Evet arkadaşlar, şimdi geldik burada en önemli kavramımız merkezcil kuvvet. Şimdi nedir bu merkezcil kuvvet? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Bakın merkezcil kuvvet bir sonuçtur, bir bileşke kuvvettir. Merkezcil kuvvet cisim üzerine etki eden kuvvetlerden merkez doğrultusunda olanları alırsınız. Merkeze dik doğrultuda olanları ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Merkeze doğru olan bileşke bize neyi verecektir? Merkezcil kuvveti verecektir. Ve merkezcil kuvvetin yönü sürekli nereye doğrudur? Merkeze doğrudur. Bakın şurada uygulamalı gösterelim. Diyelim ki ipe bağlı bir cisim R yarıçaplı yörüngede dönüyor. Tam bu konumdan geçerken arkadaşlar aşağıya doğru bir ağırlığımız var, M G. Bakın aşağı doğru bir M G'miz var. Merkeze doğru bir ip gerilmemiz var. Bu ip gerilmesine ne diyelim? T diyelim. Bakın burada başka kuvvetimiz yok. Şimdi bu M G merkeze dik. Dolayısıyla M G merkezcil kuvvete bir etkisi yok. E, merkeze doğru ne var? Burada T var. Başka bir kuvvet yok. Dolayısıyla arkadaşlar burada T ip gerilmesi direkt neyi oluşturur? Merkezcil kuvveti oluşturur. Peki buraya gelelim. Bakın bu alt konumdan geçerken aşağı doğru ne var? M G var. Merkeze doğru ne var? T ip gerilmesi. İp her zaman çeker arkadaşlar. T ip gerilmesi. Şimdi merkezcil kuvvet neydi? Merkeze doğru olan kuvvetlerin bileşkesi. Eğer bir cisim çembersel hareket yapıyorsa mutlaka merkeze doğru bir ne olmalı? Bileşke olmalı. Dolayısıyla arkadaşlar merkeze doğru bir bileşkenin olması için burada T'nin M G'den ne olması lazım? Büyük olması lazım. T eksi M G burada merkeze doğru bir bileşkedir. Biz buna ne diyeceğiz? Merkezcil kuvvet diyeceğiz. Burada merkezcil kuvvet aynı zamanda bir net kuvvet olmuş olur. Şimdi tam bu konumdan geçerken cisim üzerine etkilenen kuvvetleri yazmak istediğimizde ya T'yi M G'yi bu şekilde göstereceğiz ya da bu cisim üzerine etkilenen net kuvvet nereye doğru? Merkeze doğru bu şekilde göstereceğiz. Ve buna da ne diyeceğiz? Merkezcil kuvvet diyeceğiz. Şimdi burada merkezcil kuvvetin formülü. Arkadaşlar bunun bir çıkarımı var. Bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Şöyle diyelim. Merkezcil kuvvetin formülü şu. Merkezcil kuvvet M çarpı V kare bölü R ile bulunur arkadaşlar. M V kare bölü R. Ya da ben burada merkezcil kuvveti burada çizgisel hız cinsinden ifade ettik. Açısal hız cinsinden ifade edersek çizgisel hız açısal hız çarpı yarıçapa neydi? Eşitti. Burada çizgisel hız yerine açısal hız çarpı yarıçap yazdığımızda arkadaşlar merkezcil kuvvet ne olmuş olur aynı zamanda? Açısal hız cinsinden M çarpı W kare çarpı R olmuş olur. Yani burada merkezcil kuvveti bu şekilde ifade ederiz. Merkezcil kuvvetin formülü de bu şekilde arkadaşlar. Zaten kuvvetin birimi nedir? Newton'dur. Dolayısıyla merkezcil kuvvetin birimi de ne olacaktır? Newton olacaktır. Şimdi arkadaşlar kuvvetin olduğu yerde ne vardır? İvme vardır. Şimdi burada merkezcil ivmeden bahsedelim. Merkezcil ivmede yönü sürekli nereye doğrudur? Merkeze doğrudur. Arkadaşlar merkezcil kuvvet neydi? F eşittir. F merkezcil e, M çarpı V kare bölü R miydi? Şimdi dinamiğin temel yasası bize ne der? F eşittir M çarpı A. Burada arkadaşlar e, kuvvet eşittir kütle çarpı ivme değil mi? Dolayısıyla burada kütlenin yanındaki nedir? Merkezcil ivmedir. Yani burada merkezcil ivmemiz ne olur? V kare bölü R olur. Ya da arkadaşlar biz merkezcil kuvveti e, açısal hız cinsinden nasıl ifade ediyorduk? M W kare çarpı R olarak mı ifade ediyorduk? Ya da burada M'in yanındaki W kare çarpı R bize neyi verecektir? Merkezcil ivmeyi verecektir. O zaman merkezcil ivmenin büyüklüğü ne olur arkadaşlar? Ya V kare bölü R deriz ya da W kare çarpı R. Bakın burada arkadaşlar merkezcil ivme ve merkezcil kuvvetin yönü sürekli nereye doğrudur? Merkeze doğrudur. Mesela cisim tam bu konumdan geçerken cisme etkeden merkezcil kuvvet, merkezcil ivme. Zaten kuvvetle ivme hiçbir zaman zıt yönlü olmaz. İvmeyi oluşturan nedir? Kuvvettir. Kuvvet hangi yöne doğruysa ivme de o yöne doğrudur. Mesela bu cisim buradan buraya geldiğinde çizgisel hızının büyüklüğü değişmedi diyelim. Yine merkezcil kuvvet, merkezcil ivme nereye doğrudur? Merkeze doğrudur. Evet, sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Bakın ne diyor sorumuz? Kütleleri sırasıyla iki M M olan X Y cisimleri O noktası etrafında dönen eşit bölmeli çubuk ile birlikte şekilde verildiği gibi dönüyor. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? bir. X ve Y cisimlerinin açısal hızları eşittir. Şimdi arkadaşlar açısal hız neydi? Ee, birim zamanda taranan açının radyan cinsinden değeriydi. Eğer dönen bir cismin üzerinde her noktanın açısal hızı neydi? Aynıydı. Çünkü açısal hız aynı zamanda atılan tur sayısıyla doğru orantılıdır demiştik. Dolayısıyla burada K L M noktalarının açısal hızlarının büyüklükleri eşit olacak. X'in e, açısal hızının büyüklüğüne W dersek aynı şekilde Y'nin de W kadar olur. Dolayısıyla açısal hızları eşit olmuş olur. iki. X cisminin çizgisel sürati Y cisminin çizgisel süratinden küçüktür diyor. Arkadaşlar çizgisel sürat açısal sürat çarpı yarıçaptı. Şimdi e, dönen bir cismin üzerinde her noktanın açısal sürati aynı dedik. Çizgisel sürat de o zaman yarıçapla nasıl orantılı olur? Doğru orantılı olur.
Dolayısıyla ben X'in çizgisel süratine V dersem yarıçapı R kadar, Y'nin çizgisel sürati yarıçapı iki R olduğundan ne olacaktır? iki V kadar olmuş olur. Bundan dolayı arkadaşlar X'in çizgisel sürati Y'nin çizgisel süratinden nedir? Küçüktür. Yani ikinci ifademizde doğru olmuş olur. üçe gelelim. X cismine etki eden merkezcil kuvvet Y cismine etki eden merkezcil kuvvetten küçüktür. Arkadaşlar bizim merkezcil kuvvetin formülü neydi? Çizgisel hız cinsinden M V kare bölü R miydi? Ya da açısal hız cinsinden M W kare çarpı R mi diyorduk? Burada X'te etki eden merkezcil kuvvet. Bakın X'in kütlesini ne olarak vermiş? iki M vermiş. Ee, hızının büyüklüğünü V bulduk. Yarıçapı R kadar. O zaman X'te etki eden merkezcil kuvvet iki M V kare bölü R mi olur? Peki Y'ye etki eden merkezcil kuvvet ne olur? Bakın Y'nin kütlesi M kadar. Hızı iki V kadar. O zaman Y'ye etki eden merkezcil kuvvet M çarpı iki V'nin karesi. iki V'nin karesi ne olur arkadaşlar? dört V kare bölü yarıçapı ne? iki R. Burada arkadaşlar bunları oranlayacak olursak bakın X'e etki eden merkezcil kuvvet ne oldu? iki M V kare bölü R. Y'ye etki eden merkezcil kuvvet de dört bölü ikiden iki M V kare bölü R. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olur. Yani oran da buradan ne çıkar? bir çıkar. Burada ne demişti bize? X cismine etki eden merkezcil kuvvet Y cismine etki eden merkezcil kuvvetten küçüktür. Bakın biz bu merkezcil kuvvetleri eşit bulduk. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olur arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bakın ne diyor soru? K cismi X Y koordinat sisteminde merkez O noktası olacak şekilde R yarıçaplı yörüngede düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre cisim şekilde verilen konumdan geçerken hangileri doğrudur? bir. Cismin yarıçap vektörü eksi x yönüne doğrudur demiş. Arkadaşlar burada bakın e, yarıçap vektörü dediğimiz konum vektörü. Biz konum vektörünü neye göre çiziyoruz? O noktasına göre çiziyoruz. Dolayısıyla yarıçap vektörü O noktasından itibaren bu yönde çizdiğimiz vektörümüzdür bizim. Yani konum vektörümüz olmuş oluyor. Bu yarıçap vektörü de hangi yönde oluyor? Eksi x yönünde. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru olmuş olur. İki, cisme etkeden merkezi kuvvet artı x yönüne doğrudur. Arkadaşlar merkezcil kuvvet e, sürekli nereye doğrudur? Merkeze doğrudur. E burada merkeze doğru biz kuvvet çizdiğimizde bu kuvvet nereye doğru olmuş olur? Artı x yönüne doğru olmuş olur. Yani ikinci ifademizde doğru olmuş olur. üç. Cismin açısal hızı artı y yönüne doğrudur. Arkadaşlar biz açısal hızı sağ el kuralıyla mı hesaplıyorduk, buluyorduk? Sağ el kuralını nasıl uyguluyorduk?
Dört parmak dönme yönünü gösterecek şekilde parmaklarımızı büktük. E burada açılan baş parmak neyi gösterir? Açısal hızın yönünü gösterir. Arkadaşlar dört parmağımızı büktüğümüzde açtığımız baş parmak sayfa düzlemine dik içe doğruyu gösterir. Dolayısıyla burada açısal hızın yönü sayfa düzlemine dik içe doğru olur. Yani açısal hız sayfa düzleminde artı y yönüne doğru olmaz. Sayfa düzlemine dik olur. Yani üçüncü ifademiz yanlış olmuş olur. Yani cevabımız C bir ve iki olmuş olur. Evet, şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Bakın ne diyor soru? K cismi şekilde verildiği gibi R yarıçaplı yörüngede düzgün çembersel hareket yapıyor. Buna göre cisim K'den L'ye gelirken bakın düzgün çembersel hareket yaptığını belirtmiş. Yani hızının büyüklüğü ne yapmıyor? Değişmiyor. Şimdi K'den L'ye gelirken bir, cisme etkeden merkezcil kuvvetin büyüklüğü değişmez. Arkadaşlar merkezcil kuvvetin büyüklüğü neydi? M çarpı V kare bölü R miydi? E burada hızın büyüklüğü sürat değişmiyorsa merkezcil kuvvetin büyüklüğü de ne yapmaz? Değişmez. iki. Cismin merkezcil ivmesi değişmez. Arkadaşlar merkezcil kuvvet ve merkezcil ivme vektörel büyüklüklerdir. Dolayısıyla bir vektörün değişmemesi için yönünün de değişmemesi gerekiyor. Bakın burada merkezcil ivme merkeze doğru, yani yönü bu şekilde. E aynı şekilde ben burada çizecek olursam merkezcil ivmeyi yönü bu şekilde olur. E bu iki vektörün yönleri aynı olmadığı için bu ivme ile bu merkezcil ivme ile bu merkezcil ivmenin birbirine eşit olması mümkün değil. Dolayısıyla merkezcil ivmenin yönü değiştiği için merkezcil ivme değişir arkadaşlar. Aynı şekilde bakın merkezi kuvvet de değişir. Ama birinci şıkta bize ne demiş? Merkezi kuvvetin büyüklüğü demiş. Yani büyüklüğü değişmiyor. Eğer merkezi kuvvet değişmez deseydi bu da yanlış olurdu arkadaşlar. Çünkü merkezi kuvvet de vektörel bir büyüklüktür. Yönü değiştiği için, sürekli yönü değiştiği için merkezi kuvvet sürekli ve merkezcil ivme sürekli ne yapar? Değişir. üç. Cismin açısal hızı değişmez. Arkadaşlar şimdi çizgisel hız açısal hız çarpı neydi? Yarıçap. Şimdi düzgün çembersel harekette çizgisel hızın büyüklüğü değişmiyorsa açısal hızın büyüklüğü de ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Peki açısal hızın yönü değişir mi? Arkadaşlar açısal hızın yönünü biz sağ el kuralıyla buluyorduk. Dört parmak dönme yönünü gösterecek şekilde parmaklarımızı büktük. Açılan baş parmak bize neyi veriyordu? Açısal hızın yönünü veriyordu. Dolayısıyla açılan baş parmak sürekli sayfa düzlemine dik. Burada ne nereye doğru olur? Dışa doğru. Bakın dört parmak dönme yönünü gösterdi. Açılan baş parmak da sürekli sayfa düzlemine dik dışa doğru olur. Yani açısal hızın yönü burada ne yapmaz? Değişmez. Dolayısıyla açısal hızın kendisi de değişmez. Yani üçüncü ifademiz doğru olmuş olur. dört.
Cismin çizgisel hızı değişmez diyor. Arkadaşlar çizgisel hız vektörel bir büyüklüktür. Bakın çizgisel sürat değişmez deseydi bu doğru olmuş olurdu. Çünkü sürat skaler bir büyüklüktür. Yön, yöne bağlı değil ama hız vektörel bir büyüklüktür. Dolayısıyla K ve L'deki süratler eşit olabilir. Eşit olur ama e, hızlar eşit olmaz. Bundan dolayı K'den L'ye giderken hızın yönü sürekli değiştiği için hız sürekli ne yapar? Değişir. Yani dördüncü ifademizde yanlış olmuş olur. Yani cevabımız ne olur? bir ve üç olur arkadaşlar. Evet, sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Bakın ne diyor sorumuz? Dünyanın kendi ekseni etrafında şekilde verildiği gibi döndüğü kabul edilsin. Şimdi kütleleri eşit ikiz kardeşlerden Melis ekvator üzerinde L noktasında, Eylül ise K noktasında yere göre hareketsiz duruyor. Buna göre Melis ve Eylül ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Açısal süratleri eşittir. Şimdi arkadaşlar açısal sürat neydi? Aynı zamanda atılan tur sayısıyla nasıl orantılıydı? Doğru orantılıydı. Şimdi burada dünya bir tur attığında üzerindeki her nokta, hareketsiz duran her nokta ne kadar tur atmış olacak? Bir tur atmış olacak. Dolayısıyla üzerindeki her noktanın, dünya üzerindeki her noktanın açısal hızı nedir? Aynıdır. E, Eylül ile Melis de burada dünyaya göre hareketsiz durduklarından Eylül ile Melis'in açısal süratleri, açısal hızları birbirine eşit olmuş olur. Yani birinci ifademiz doğru olur. İki, çizgisel süratleri eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar çizgisel sürat açısal süratle yarıçapın çarpımına eşitti. Bakın burada Eylül'ün dönme yarıçapı burası. E, Melis'in dönme yarıçapı e, ekvatorun e, yarıçapı kadar. Arkadaşlar burada e, Melis'in dönme yarıçapı Eylül'ün dönme yarıçapından büyük olduğundan dolayı o zaman Melis'in çizgisel sürati e, Eylül'ün çizgisel süratinden ne olmuş olur? Büyük olmuş olur. Dolayısıyla ikinci ifademiz yanlış olur. üç. Merkezcil kuvvetleri eşittir diyor. Bakın biz merkezcil kuvveti nasıl yazıyorduk arkadaşlar? M V kare bölü R ya da açısal hız cinsinden M W kare R şeklinde mi yazıyorduk? Şimdi Melis ve e, Eylül'ün burada bakın kütleleri aynı. E, açısal hızları da aynı. O zaman bunları etkeden merkezcil kuvvet yarıçapla nasıl orantılı? Doğru orantılı. Şimdi Melis'in yarıçapı daha büyük olduğu için o zaman Melis'e etkeden merkezcil kuvvet Eylül'e etkeden merkezcil kuvvetten ne olacaktır? Büyük olacaktır. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de yanlış olur. Yani cevabımız ne olur arkadaşlar? Yalnız bir, Adana olur.
Evet, sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Bakın ne diyor sorumuz? Kütleleri sırasıyla M üç M olan K L cisimleri iki R R yarıçaplı yörüngelerde düzgün çembersel hareket yapıyorlar. Şimdi K cismini etkeden merkezcil kuvvet F K, L cismini etkeden merkezcil kuvvet F L'dir. Cisimlerin periyotları eşit olduğuna göre F K bölü F L oranı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar merkezcil kuvvetin formülü neydi? Merkezcil kuvvetin formülü M çarpı V kare bölü R. Şimdi burada bakın soruda bize kütlelerini vermiş. Kütleleri M'e üç M, K'nin kütlesi M iken L'nin kütlesi üç M. E, yarıçaplarını da iki R'ye R olarak vermiş. O zaman bana ne lazım? Hızları lazım. Peki hızı nereden bulacağız? Şimdi çizgisel hızın büyüklüğünü nasıl yazıyorduk? iki pi R bölü T mi? Burada arkadaşlar bakın periyotları eşit demiş. O zaman periyotları eşitse çizgisel hızları yarıçaplarıyla nasıl orantılı olur? Doğru orantılı olur. Yani bakın burada K'nin çizgisel hızı iki pi iki R bölü T iken L'nin çizgisel hızı iki pi R bölü T kadar. Yani çizgisel hızları oranı ne olmuş olur arkadaşlar burada? iki olmuş olur. Yani ben K'nin çizgisel hızına iki V dersem L'nin çizgisel hızı V kadar olur. Peki merkezcil kuvvetleri oranını buradan yazarsak arkadaşlar K'ye etkeden merkezcil kuvvet ne olur? Bakın K'ye etkeden merkezcil kuvveti yazıyoruz. K'ye etkeden merkezcil kuvvet F K eşittir. Neydi kütlesi? M çarpı iki V'nin karesi yani dört V kare mi yapar? Bölü yarıçap iki R. Buradan sadeleştirdiğimizde iki M V kare bölü R mi olur? Peki L'yi etkeden merkezi kuvvet ne? Kütlesi üç M. Hızını ne bulduk? V üç M çarpı V kare bölü R kadar olur. Burada üç M V kare bölü R oranladığımızda arkadaşlar iki M V kare bölü R üç M V kare bölü R oran ne çıkar buradan? iki bölü üç yani D şıkkı olmuş olur. Evet, sıradaki soruyla devam edelim arkadaşlar. Bakın ne diyor sorumuz? Kütleleri sırasıyla üç M M olan X Y cisimleri iki R R yarıçaplı yörüngelerde düzgün çembersel hareket yapıyorlar. Şimdi cisimler şekildeki konumdan aynı anda geçtikten sonra aynı anda A B noktalarına varıyorlar. Cisimleri etkeden merkezcil kuvvetler F X F Y'dir. Buna göre merkezcil kuvvetler oranı F X bölü F Y kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz merkezcil kuvvetin formülünü nasıl yazıyorduk? Merkezcil kuvvet M V kare bölü R şeklinde mi yazıyorduk? Şimdi burada cisimlerin kütlelerini vermiş soruda. Ne demiş kütlelerine? üç M'e M. X'in kütlesi üç M, Y'nin kütlesi M kadar. E, yarı çapları da iki R'ye R. O zaman merkezcil kuvvetlerini karşılaştırmak için ne lazım bize? Hız lazım. Peki hızı nasıl yazıyorduk? iki pi r bölü t. Bakın burada bu hızlarını karşılaştırabilmemiz için önce bir periyotlarını karşılaştırmamız lazım. Ama bunu yapmadan arkadaşlar e, hızlarını karşılaştırabilir miyiz? Evet, daha kolay yolu şu şekilde karşılaştırabiliriz. Şimdi R yarıçaplı çemberin çevresini biz nasıl hesaplıyoruz? iki pi r ile mi hesaplıyoruz? Yani arkadaşlar çemberin çevresi yarıçapıyla nasıl orantılı? Doğru orantılı oluyor. Şimdi ben burada R yarıçaplı çemberin dörtte birinin uzunluğuna x dersem o zaman iki R yarıçaplı çemberin dörtte birinin uzunluğu kaç x olur? Yarıçapıyla orantılı olduğu için iki x olur. Şimdi burada Y B'ye geldiği anda toplam ne kadar yol almış olur? iki x kadar yol almış olur. Peki X ne kadar yol almış oluyor? Bakın bu da iki x kadar yol almış oluyor. Yani X ile Y aynı anda A B noktalarına varıyorlarsa o zaman aynı sürede aldıkları yollar da aynı mı olur? Bundan dolayı arkadaşlar aynı sürede aldıkları yollar da aynı olduğundan X ile Y'nin çizgisel hızlarının büyüklükleri birbirine ne olur? Eşit olur. Buna da V diyelim. E buradan yola çıkarak artık merkezcil kuvvetleri yazabiliriz. X'e etkeden merkezcil kuvvet ne olur? X'in kütlesi üç M çarpı hızının büyüklüğüne V dedik. V kare bölü yarıçapı iki R kadar. Peki Y'ye etkeden merkezcil kuvvet ne olur? Kütlesi M, hızına V dedik. V'nin karesi bölü yarıçapı R kadar. Buradan arkadaşlar bunları oranlayacak olursak bakın M V kare bölü R'ler gider. Ne kalır burada? üç bölü iki. Yani merkezcil kuvvetler oranı ne olmuş oluyor? üç bölü iki yani B olmuş olur arkadaşlar.